Ateş var ne de duman almış, tutuşur alevler, yanar Görkem Cabbar. Ne ateş var ne de duman almış, tutuşur alevler, yanar Görkem Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Görkem Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Görkem Cabbar. Ne o anlayabilirsen anlayacağım Görkem Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Görkem Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Görkem Cabbar. Ne ateş var ne de duman almış, tutuşur alevler, yanar Ori Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Görkem Cabbar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendime ne yaptım? Şarkı koydum. Şarkı yaptım. O yüzden de bunu like attım. Bye bye.